Merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz izolasyonlu piknik sepeti, yirmi dört litre kapasiteli, yüz yirmi lira. Bambu halatlı kirli çamaşır sepeti, yüz otuz lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap kıyafet ve elbise askılığı, on iki tanesi toplam yüz yirmi lira. Ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Fırın kabı, otuz santim boyutunda, kırk beş lira. Çekmeceli ekmeklik, üç yüz elli lira. Üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz yirmi lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, yüz altmış lira fiyatı. Kaymaz tabanlı havuz ve plaj terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, seksen lira. altı parça meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. Vantuzlu su giderli sabunluk, on lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, dört yüz doksan dokuz lira. Basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi lira. yirmi dört parça porselen kare yemek takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Korkmaz blender seti, üç yıl garantili, dört yüz lira. Üçlü beyaz renkli kavanoz saklama kabı seti, kırk beş lira. Braun Silk epilatör, üç yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam yüz on dokuz lira. yirmi altı parça altı kişilik inci kare kahvaltı seti, beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Karaca demlikli çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, üç yüz altmış lira fiyatı. Standlı üç katlı çiçeklik, seksen lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam yüz yirmi lira. Pembe çiçek desenli ikili banyo paspası, kırk beş lira. Dekoratif duvar rafı, kırk lira. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yetmiş dokuz lira. Hisar düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, iki yüz on lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Çiğ köfte tepsisi, otuz sekiz santim boyutunda, kırk lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Fakir markasına ait otomatik Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, üç yüz seksen lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, kırk lira. Kapaklı karaf, on altı lira. Altılı yastık seti, toplam yüz elli lira fiyatı.
Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. altı kişilik kahve fincan takımı, seksen lira fiyatı. Aşk merdiveni çiçeği, altmış lira. on dört parça saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Çamaşır sepeti, otuz beş lira. Şafır elektrikli cezve, iki yıl garantili, yüz yirmi lira. Çift kişilik lila yatak örtüsü, yüz altmış lira. Ekmek kutusu, altmış lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Beton saksıda kaktüs, yirmi sekiz lira. Dikdörtgen örgü tepsi, on beş lira. Dekoratif ahşap duvar saati, otuz santim boyutunda, otuz beş lira. Melamin siyah ekmek kutusu, yirmi altı lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, otuz beş lira. yirmi altı parça altı kişilik kare kahvaltı takımı, toplam iki yüz altmış lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Dikdörtgen pişirme tepsisi, yirmi altı lira. Dolgulu yer minderi, kırk dokuz lira. İkili bulaşık deterjan kovası, yirmi beş lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Nehir sekiz parça çelik tencere seti, toplam iki yüz seksen lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, ayrıca üç yıl garantili, dokuz yüz lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Hamburger köfte piresi, on bir lira. Tefal derin tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Mini saksıda sukulent, on bir lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet, toplam kırk beş lira. Altı parça tablo seti, toplam on dört lira. on gözlü düzenleyici, on bir lira. Nakosimli el örgü iplikleri, on dört lira. Fakir çelik su ısıtıcı, bir nokta yedi litre kapasiteli, yüz altmış lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Metal yedekli tuvalet kağıtlığı, yirmi lira. Açelya saksı çiçeği, yirmi dört lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam yirmi altı lira. Fakir mutfak şefi, üç yıl garantili arkadaşlar, bin yüz elli lira. Sarı çiçek desenli ve kaymaz tabanlı ikili banyo halısı, yirmi beş lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, doksan lira. Buharlı mantı tenceresi, otuz iki santim boyutunda, iki yüz on lira. Pamuklu mutfak önlüğü ve eldiven seti, toplam yirmi altı lira.
Dijital baskılı dekoratif runner, yirmi beş lira. Çerçeve görünümlü on iki parça M D F tablo seti, toplam otuz lira. dört kişilik metal mutfak masası, toplam bin beş yüz lira. İki çekmeceli beyaz renkli komodin, yüz kırk lira fiyatı. Saksıda mini yapay orkide, elli beş lira fiyatı. beş parça servis seti, toplam otuz beş lira. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, yirmi beş lira. Düdüklü tencere seti, içerisinde dört ve altı litre kapasiteli iki tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam üç yüz elli lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Dikdörtgen servis tepsisi, yirmi beş lira. sekiz bölmeli doğal ahşap saksılık, yetmiş lira. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam yetmiş lira fiyatı. Su arıtmalı sürahi, seksen beş lira. Keten kırlent kılıfı, tanesi on iki lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, seksen beş lira. Yuvarlak salıncak, üç yüz yirmi beş lira. Karaca damla ikili kesme tahtası, otuz sekiz lira fiyatı. İki bölmeli çamaşır sepeti, seksen litre kapasiteli, seksen beş lira. Karaca ekmek kutusu, elli beş lira. on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam otuz beş lira. Gözleme ve krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, kırk bir lira. Hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi iki lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. altı parça meşrubat bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Telefon ekran büyütücü, yirmi beş lira fiyatı. on iki parça termisil kahve takımı, toplam elli beş lira. Sepetli oyuncak dolabı, yetmiş beş lira fiyatı. Hazneli rende tanesi, on iki lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, yüz on beş lira fiyatı. Porselen şekerlik, on beş lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Turkuaz renkli katlı kurabiyelik, yirmi beş lira. Mermer desenli yer sofrası, altmış lira fiyatı. Portatif çamaşır makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Fakir blender seti, iki yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira. Altılı saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. Philips ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Buzdolabı içi düzenleyici, tanesi beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.